Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu hangi küpü almalıyım? <clears throat> Bıktığım bir soru, nefret ettiğim bir soru, hiçbir anlamı olmayan bir soru. Hemen şu şekilde gireyim. Ee, bu soruyu soruyorsanız muhtemelen küpler hakkında çok bilginiz yok. Çok hızlı bir küp çözmüyorsunuz ve çok fazla bir küpünüz yok. Ee, herkes için ayrı ayrı sıralayacağım cevapları. Eğer hızlı çözmüyorsanız, hızlı dediğim yani otuz beş kırk saniye veya daha yavaşsanız ya da hiç profesyonel küpünüz yoksa, yani hızlı çözüyor olabilirsiniz ama profesyonel küpünüz yoktur. Ee, size tavsiyem girin güvendiğiniz bir siteye, on on beş, hadi zorlarsanız yirmi doların altında olan, e, magnetli küplerden almaya çalışın. Güvendiğiniz, bildiğiniz firmalar olsun. GAN, e, Moyu, Qiyi ve Dayan. Öyle çok fantastik bilmediğiniz diğer firmalara henüz girişmeyin. Ee, eğer hızlıysanız da ve küpünüz yoksa yine bunu yapacaksınız. Çünkü neden? Ee, sizi yavaşlatan şey küpünüz değil, yönteminiz. Ve profesyonel küp sizi her şekilde doyuracaktır. Ee, bu yüzden yani küp arayışını böyle en iyi küpü aramaya uğraşmayın. Gidin uygun fiyatlı bir küp alın, başlayın. Ee, ve bütçenizi de eğitimlere yatırın, şeye yatırmayın, küplere yatırmayın. Çünkü küpler sizi hızlandırmaz, tekniğiniz hızlandırır. O yüzden tekniğinize yatırabiliyorsanız eğitim alın. Hızlıysanız dediğim böyle on on beş saniyelerde ve profesyonel bir küpünüz yoksa böyle Qiyi, ne bileyim kübrik mübrik, tebrik ederim. O zaman da yine bahsettiğim küplerden alabilirsiniz. Sıkıntı değil. Bu Moyu R S üç M'ler, Dayan, Guhong, Zhanchi, Pro ya da Tengyun. Gan'ın ne bileyim uygun fiyatlıları, böyle elli dolar altları Gan'ın uygun fiyatlısı oluyor. Qi M Pro, ne bileyim Moyu Meilong gibi ürünler sizi doyuracaktır. Güzel küplerdir. Bunları şey yapın. E, elinizde kaliteli bir küp var. E, Qi neydi? Tornado'nun e, V üçün şeyi standart versiyonu, flagship ya da e, Pioneer değil. E, mesela bunlar da güzel. O standart da güzel bir üründür başlangıç için. Maglev ya da Ballcore almanıza gerek yok. Onlardan uzak durun başlangıç seviyesinde. Bütçenizi çok onlara harcamayın, gerek yok, emin olun. Ee, kaliteli bir küpünüz var ya da işte bir speed küpünüz var. Değiştirmek istiyorsunuz. Yeni bir küp almak istiyorsunuz daha doğrusu. Şimdi bu soru biraz karışık. Neden yenisini almak istiyorsunuz? Efendim ben küpümden memnunum. Yeni bir küp almak istiyorum. O zaman en farklı e, Hissiyatı verecek küpü alın. Ee, mesela Gun'ınız varsa gidin Moyu Chi'yi alın. İşte Tornado alın. Ee, Zhanchi alın. Ya da Moyu'nuz vardır. Chi'yi alabilirsiniz. Zhanchi alabilirsiniz. Dual Adjustment System olan olmayan farklı sistemlerle ürünler üretiliyor. Bunları alın. Ya da kübünüzden çok memnunsunuz. Bu bilinmedik markalar yeni ürünler çıkarıyor ve fiyat olarak bir tık daha e, ucuz oluyorlar. Bunları alabilirsiniz. Şu an e, bir tane küp firması vardı. Yeni çıktı. Geçen Instagram'dan konuşuyordum. Onun mesela ürünlerini merak ediyorum. Ben de ilerleyen zamanlarda ondan alacağım. Gör bakayım, söyleyeyim hemen. Hah, buldum. Haitun Cube misal yeni bir ürün çıkardı. Yeni bir küp firması. Ee, Wave Rider V bir. İlginç bir yapıya benziyor. Mesela böyle küpleri deneyebilirsiniz. Eğer e, küpünüzden memnunsanız ve değişik şeyler yapıyorsanız, ki uygun fiyatlı oluyor genelde bu tür ürünlerde. Mesela bunlar kaç paraymış? Hatırlamıyorum ama çok da pahalı değildi diye hatırlıyorum. Çünkü Gun'ın benzer e, çekirdek yapısını kullanıyor. Tahminimce Gun mühendislerinden birinin ayrılıp yaptığı e, şeylerden. Bunlara bakabilirsiniz. Diğer e, cevap ise hani küpümü değiştirmek istiyorum ya da yeni küp almak istiyorum. Niye? Çünkü küpümden memnun değilim. E, şimdi kullandığınız küpler genelde e, yani bu bahsettiğim saydığım markaların küpleri ise güzel küplerdir ve sizi doyurur. Hani e, dokuz on saniyelerde çözmüyorsanız hemen hemen hepsi e, sizi rahatlıkla doyurur. Muhtemelen e, küpün ayarları e, düzgün değildir. Yapmanız gereken ilk şey kübü parçalarını söküp güzelce temizlemek, vida ayarlarıyla fazla oynamadan. Tekrardan kübü temizleyip yağ ayarını vesaire yapıp kendi beğendiğiniz ayara getirmek. O zaman küpten performans alırsınız. Ee, hala beğenmediniz, zevkinize uymadı. O zaman e, şimdi neyi beğenmediğinizi bilmeniz gerekiyor. İnternette çok fazla bununla ilgili e, şeyler var. E, incelemeler var. Her birinin farklı bir hissi var küpün. Kimisi hızlı sevmiyor, kimisi o klik takılma şeyini sevmiyor, kimisi magnet kuvvetini sevmiyor. E, şimdi hiçbir şeyini sevmediyseniz yapacağınız e, ilk şey tam tersi ürün almak. Yine bahsettiğim bir öncekindeki gibi. Dayan kullanıyorsanız Moyu, Gun alacaksınız. Gun kullanıyorsanız Chi'yi alacaksınız. Ne bileyim Dayan alacaksınız. Moyu'nun Weilong serisine falan gideceksiniz. Ama yani genelde küp ayarladığınızda küp yetebiliyor. Bütçenizde var ise evet alın, deneyin birkaç tane. Küp ayarlamayı öğrenin. Bütçenizi bir miktarda artık yağlara ayırmaya başlayın. Hangi küp alacağım sorusunun cevabı bu.
Zaten bir noktadan sonra yeteri kadar yarışmalara geldiyseniz, iş ettiyseniz bu soruyu sormuyorsunuz kimseye, bana özellikle. Çünkü yani bütün küpleri yarışmalarda denemiş oluyorsunuz aşağı yukarı. Performanslarını görüyorsunuz. O yüzden ihtiyacınız kalmıyor. Zaten internette tonlarca inceleme videoları var. Bunları izlerseniz, İngilizce ama İngilizce de artık birçoğunuzun var. İzlerseniz fikir sahibi olursunuz. Böyle geniş bir imkanda da gelip darlamanın yeri yok. Gerçekten lüzumu yok. Gidin bir küp alın. Sizi yavaşlatan şey küpünüz değil, çözüm yönteminiz. Yani şuna benziyor. Afrika kabilesi çıkmış kabileden adam. Çıplak ayakla böyle taşlara basıyor basıyor. Ayakkabı diyorlar. Hangisini alayım? Nike mı Adidas mı? Ulan terlik al, terlik. Önce bir, bir terlik al. Ayağını böyle çıplak yere basma. Ondan sonra hangisidir, nedir, ne değildir ondan sonra düşün. Aynı şekilde yani çocuk yeni küp çözmeye başlamış. dört dakikada çözüyor. GAN on dört mü alayım? E, Qi, Tornado, Play, Pioneer mi işte neyse en pahalısı. Ya gerek yok. Git kübrik al. Kübrikle çöz. Bir dakika in. Sonra git bir tane Meilong üç M ya da R S üç M al. Onunla çöz. yirmi saniyelere on beş saniyelere in. Ondan sonra tamam abi ben artık hani profesyonel küpçüyüm, yarışmalarda geliyorum, iş ediyorum. De şey yap ama yani gerek yok. Gerçekten paranıza yazık. O bütçeyi gidin e, Pyraminx alın, iki çarpı iki alın, dört çarpı dört alın. Yani bunları ayırın, clock alın, değişik eventler öğrenin, eğitim alın ya da ne bileyim yarışmalara daha sık katılın. Yani şu an GAN dediğiniz ürün neredeyse bir yarışmaya e, şehir dışı geldin, iş ettin masrafına yakın oluyor duruma göre. Veya şehir içerisinde bir yarışmaya yani değişiyor işte. Şehir içinde iki üç tane yarışmaya katılabilirsiniz o paraya. Gerek var mı? Yok. Zaten üç dört ay sonra düşüreceksiniz. Yağlamazsanız, iş etmezseniz onun da performans düşecek. Hangi küpü almalıyım? Al birini işte. Özetle bu. İyi seyirler.